Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Alp Navruz'un yepyeni paylaşımlarını takdim ediyorum. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz yepyeni bir dizi ile gelecek sezon ekranlara geri dönecek. Herkes heyecanla bekliyor. Aldığımız duyumlara göre yeni sezonda da bomba gibi Fox TV ekranlarında olacak. Şimdilik detaylardan haberimiz yok arkadaşlar. Yepyeni haber ve bilgiler elde edince kanalımda paylaşacağım. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü Alp Navruz'un dünkü paylaşımları videomuzda bulunmaktadır.